Ha, artık denizleri kurma vakti geldi. Bu. Lan bu denizler de bu ne kalabalıkmış lan. Oğlum denize ne gelmiş lan? Bu yapıyorum abi. Şaka yaptım. Lan sen bana küfür mü? Sen bana küfür mü ettin lan? Yok. Abi lafımı geri alıyorum. Abi lafımı geri alıyorum. Neyse cümleleri. Lan bu ne? Şehri zombi istilası bastı. Kaçın. Zombi gündemi ele geçirdi. Bu iki dev zombi kaçın. Sayın seyirciler, Batman'in gitmesi sonucu şehirde büyük olaylar oldu ve buna Batman müdahale edemedi. Acilen birine ihtiyacımız var. Aha! Birisi bu olabilir. Kim? Tabii ki de ben. Sen mi olacaksın küçük tombik döner? Evet, ben olacağım. Göster bakalım neye dönüşebiliyorsun. Göstereyim istiyorsan. Abi özür dilerim. Özür dilerim abi. Tamam, sen yapacaksın. Allah şükür. Arkadaşlar haberlerde görüyorsunuz. Şu anda o saldırıyor. Bakın. Eyvah eyvah, Barış Alper. Neydi ismin? Ekrem. Oyu ver CHP'den oynama. Neymiş? Diyeymiş. Şehir başkanı olarak söylüyorum ki mega robotumuzu çağırma vakti geldi sanırım. Ve bunlar da benim ekip arkadaşlarım. Bir tane Skype oldu. Nerede kaldı? Abi geldim. Tamam. Şimdi bu dev robotumu yapıyoruz. Nerede bakalım o? İşte burada. Ansiklopedizm.
Çık. Tizim. Oo! Geldim abi. Hadi onlara saldırıyoruz. Lan. Şunun şeysi. Bir de bana ne lan? Oh, denize düştüm. Hayır, robotumuz denize düştü. Ne olacak? Sanırım biz okyanusta dev bir görüldü. Robotumuz maalesef sular altında kaldı. Bu olamaz. Bu olamaz. Çabuk F-16 savaş uçaklarını getirin. Abi iki tanesi aktif kalabilmiş. Tamam, saldırın. Lan biz niye yaptık bu? Yanlışlıkla S-300'lere saptırdık lan. Tüm uçaklarımız da gitti lan. Başkanım, efendim. Tüm Türkiye gitmedi. Sadece İstanbul'u alamadık. Doğru diyorsun. İlk kremi geçmemiz gerek. De ilk bu dev robot ne zaman kaldı? Bunun için Hayri'ye ihtiyacımız var ama Hayri hala yok. Onun olduğunu kamera kayıtlarından bakın. Kamera kayıtlarına girdik. Aa, Hayri burada. Oo, şu denize düştü. Denizdeki aa, bu yemiş. Çok kötü bu haber bu. Hemen anti deniz altlarını çağırın. Mega deniz altları. Yüzen deniz altları bunlar. Başkanım iki tane getirdik sadece. Tamam. Aha. Başka ne getirdiniz? Bir tane de okula minibüsümüz var. Lan siz deli misiniz? Lan bu nerede? Abi beni yanlışlıkla yutturdun. Lan nasıl konuşuyorsun? Abi işte konuşurum ben. İyice burası Eskişehir'de Eskişehir'e döndü. Hadi eyvallah Karagöz.